Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni, yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yazılı oyuncusu Cemre Baysal'ın yepyeni e, farklı tarzda makyajlı olan fotoğrafını Instagram hesabının hikaye kısmından sevenleriyle bölüştü. Ben de sizler için Baysal'ın yepyeni karelerini bir şeklinde derleyip kanalımda sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun sizlere. iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.